Bu taraftan mı geldiydik?
Heh, biz bu taraftan geldik, doğru.
Ağıl bu tarafta kaldı.
Yaylamız o tarafta.
Yayla tarafta.
Heh.
Yani genelde çobanın e, dolandığı mevki bu bölgelerde.
Bu bölgelerden açıktan koyun iniyor, buradan kestirme gidiyor.
Hmm. Evet.
Bu yolda kestirme, yani buralardan da gitmiş olabilir.
Evet. Zaten şu aşağıdaki meydanlık yaylaya baktık.
Biz hı, meydanlıklardan buradan kestirme yaylaya, ekmek almaya, yemek yemeye de gidebilir.
Evet. Evet.
Yani onun için buralarda tarıyoruz yani.
Evet. Yani genelde yaylımını şu aşağı bölgede yapıyordu değil mi?
Aşağı bölgede, yukarıda Akdağ var.
Evet.
Akdağ'a çıkıyoruz. Oradan dolanıyor, Akdağ'a çıkıyor.
Hmm. Hmm. Yani genelde de bu bölgeden, yani bu bölgelerde.
Genelde bu bölgelerde, bu bölgelerde. Burada bizim en sıkı orman olduğu bölgelerimiz.
Hmm. Zaten yaylası da yukarıda değil mi? Kaldığı yer.
Aynen, aynen, aynen. Bu da orada doğru yaylaya iniyoruz şu an.
Hmm.
Şu anda bu ormanın öbür başında açıklığa çıkacağız zaten.
Evet. Evet, oraya gidiyor. Hmm.
Orada direktmen yaylaya iniyoruz.
Evet, tamam, bir devam edelim muhtarım.
Yani böyle bir buraları da tarayalım tam.
Ya şey yapalım. Ha, tamam. Şu zaten bizim diğer ekip zaten yukarı bölgede de.
Yani geçecek yerleri buralar. Bu da, buradan yüz metre, yüz elli metre yukarı zaten Akdağ, taş.
Hmm. Tamam.